Değerli izleyenler, şimdi farklı bir bahçedeyiz. Burası klasik bir deveci armutu bahçesi. Yasin Bey bize burası hakkında bilgiler verecek. Yasin Bey, bu klasik bir bahçe. Burası hakkında neler söyleyebilirsiniz bize?
Burası Ağgöy'ümüzün saz mevki olan kısmında bir bahçemiz. Burası bahçemiz klasik. Görmüş olduğunuz gibi ağaçlarımız 7 yaşında. 7 yaşında ve tamamen biraz alan olarak dar ektik. Yani 5 ektiğimiz yerde 4 ya da 3,5 ektik. 5'e 3,5 ektik bu bahçemizi. Kontrol tamamen bizde. Yani budama yöntemiyle istediğimiz şekilde klasiği de bodura kadar olmasa da bodura yakın bir sistemde onu da kendi çabamızla bahçeyi kontrol altına alabiliyoruz.
Peki Yasin Bey, biraz önceki bahçeden daha farklı burası. Bir sistem yok üzerinde, telli tutan bir sistem yok.
Evet.
Üzerinde bir file sistemi yok. Bunlar arasındaki farkları anlatabilir misiniz bize?
Tabii. Şimdi bu bahçemiz de klasik bahçemiz. Bu bahçemiz şimdi diğer 10 bodur ağacına bedel bir ağaç. 10 ağaca bir klasik ağaç sisteminde söyleyeyim size. O da nasıl? 10 tane bodur ağacımızın vermiş olduğu ürünü biz tek bir ağaçtan, klasik sistemli bir ağaçtan sağlıyoruz. Bunun kökleri daha derin. Daha derine gidiyor ve toprağa daha güçlü tutunabiliyor. Biz bu sistemlere sadece file, eğer ağaçlarımız 8 yaşında, şu an 6 yaşında, biz buna şu an sadece file sistemi yapabiliriz. Ayrıyeten öbürkü bodur sistemler gibi tele bağlama sistemimiz olmaz. Çünkü bu ağaç sadece ürününü taşıyor. Çok taşıyamayacağı durumlarda yine biz tekleme sistemiyle ağacımızı, ürünümüzü tekleyerek kaliteli bir duruma getirmesi için elimizden geleni yapıyoruz.
Yani tekleme sistemiyle, yani seyreltme sistemiyle bir sıkıntı çıktığı zaman, çıkarsa şayet bunu önüne geçebiliyorsunuz.
Aynen. Tabii. Bakımlar yine aynı. Budama desen ağacımızın göz durumuna göre budamasını yapıyoruz. Verim olarak eğer bu sene ağacımız çok meyve vermişse ve ağacımıza eğer biz önümüzdeki sene için hazırlık göz yani yapması için dal bırakmadıysak ağacımız bu sene çok vermiştir. Seneye dinlenme moduna geçiyor. Yani ben çok yüklendim, çok mal verdim. O yüzden yorgunum. Eğer biz o ağaca şu gördüğünüz şu kılçıklar dallardan eğer biz bırakmazsak Çok atarsak mesela şu dalları, önümüzdeki sene için bunlar meyve yapmaz. Ağacımızdan ürün de azalmış oluruz. Normalde bakımları aynı. Ama burada şimdi sulama tesisatımız yok. Salma suyla suluyoruz. İşte ne oluyor? Ağaçlarımızın dibine tir ya da iki tarafına tir çekiyoruz. Ortalarına salıyoruz. Çünkü bu ağacımızın kök yapıları, ağaç dalları nereye ulaşıyorsa iz düşümü olarak bütün kökler yayılıyor. Yani bodur sadece kendi alanında kök yapıyor. Derine gitmiyor. Bu klasik ağacımızda ise kök tamamen iz düşümde yayılarak hem alta hem yana olmak şartıyla kökler yayılıyor. Bu da ağacımızın güçlü rüzgara, yani bir de malın vermiş olduğu yüke karşı kendine tedbir oluyor. Bu sistemde eğer biz ağacımızı çok yüklendiği zaman şu görmüş olduğunuz dallarımız yükten açılıyor. Biz bunları iple lider kısımlarını bağlayıp onları çember alıyoruz. Kırılmaması için. Ya da bir çatal vasıtasıyla alttan destekleyerek bu şekilde malın dökülmesine, dalın kırılmasına karşı önlemlerini alıyoruz. Ama tabii filemiz yok bu bahçede. Dolu afetinden dolayı maruz kaldık bu bahçemizde. Eğer filemiz olsaydı bu bahçemizde doludan dolayı kurtulmuş olacaktı. Ama ikinci bir şey, dolu yağdı ama biz buranın mücadelesini çok iyi şekilde yaptığımız için ikinci dediğimiz olduğum ateş yanı riskini önlemiş olduk şu an. Engelledik yani. Ateş yanı riskini engelledik. Ama doludan maruz kaldık. Onu da bahçemiz sigortalı olduğu için Tarsim yardımıyla o şekilde yaramızı sarmaya çalıştık. Sağ olsun Tarsim'de yani bu şekilde devlet kanalıyla bu da bize bir artı. Klasik bahçelerde başka diyeyim ilaçlama daha iyi oluyor. Çünkü alan kapalı için turbo motora binip turbo ilaçlama yaparak gerek durumlarda elle, markuşla, yani hastalık ilerlediyse ilaç gelmeyen bölgelerde, sık olan yerlerde elle markuşla atarak o şekilde de ilaçlama yapıyoruz. Sulamasını yapıyoruz. Gübrelemesini bunlarda taban gübresi kullanıyoruz. Yani neden? Ağaç uykuya yattığında uykudan uyanmadan önce toprağa gübreyi atıp ızgarayla, çapaya da yardımıyla toprağa karıştırıp toprağın taban altına alıyoruz gübreyi. O şekilde gübremesini yapıyoruz.
Aynı şekilde yani bodurla bir şeyi yok. Farklı yöntemleri sadece bodur yükünü fazla taşıyamadığı için, klasik ise yükünü taşıyabiliyor. Bu da kökten yani. Kök sağlam olduğu zaman şeyini taşıyabiliyor.
Peki Yasin Bey, bu hasat zamanında hasat yaparken bodurda mı daha kolay hasat yapılıyor yoksa bu klasik yöntemlerde mi? Ya da klasik yöntemlerde daha bir zorlanma mı oluyor? Daha çok mu işçilik oluyor?
Tabii bodur yöntemlerde ağacımız kısa olduğu için bir insanın 1,5-2 metreye kadar ulaşabildiği noktalarda daha avantaj oluyor. Aynı sistemde biz bunları, şu an benim ulaştığım bölgeler bu şekilde. Ben bunun sadece iç düşümünü alırım. Bu benim cebime gider. Ama yukarıları alamam. Yukarılara merdiven atmak zorunda kalıyoruz. Tabii bu merdiven işçinin binip çıkması, toplayıp inmesi, bu uzun zaman, zaman kaybı. Şimdi biz bahçemizde yaklaşık 15 tane işçi çalıştırıyoruz. Bunun toplaması var, taşıyıcısı var, boycusu var. Boy kanalı çok bizi engelliyor. Toplama hızlı oluyor ama tabii biz hızlı istemiyoruz. Dediğim gibi armut çok hassas bir şey, meyve. En ufak bir çizgisinde biz bunu zaten buzağda 6 ay saklama ömrü olduğu için en ufak bir çizgisinde biz hatta biz bunu yani darbesini de saklayamayız. Saklayamadığımızdan dolayı, darbe aldığından dolayı çıkmaya grubuna giriyor. Bu da tabii ne oluyor? Bizim için bir maliyet düşürüyor. Kaliteden gidiyor. Onları aynı paraya satamıyoruz. Deveci çok zahmetli bir iş. Çok işçilik isteyen, zahmetli bir iş. Yetiştirmesinde olsun, toplaması, teklemesi, işte ilaçlaması, ilacı çok. İlaç, sulama, gübre, yani işçilik, bunlar çok.
Peki Yasin Bey, en çok ilaçlamayı hangi konu hakkında, hangi konu için yapıyorsunuz?
Şimdi en çok ilaçlamayı biz kara leke ve pisile dediğimiz bir böcek için en çok uygulamaları yapıyoruz. Sadece genelde iç kurdu dediğimiz armudun içine giren kurt. Onu da zaten ilaçlaması 5 ya da 6 kere yapıyoruz ama genellikle en çok kara leke ve pisile dediğimiz bal, yani armudu yaprağını kurutuyor. Şu yaprağı kurutup öldürüyor. Bu şekilde ilaçlama en çok yaptığımız sistem bu.
Peki en başa dönecek olursak, şimdi bir üreticimiz, bir çiftçimiz armut bahçesi kurmak istiyor. Deveci armutu bahçesi kurmak istiyor. Alacağı fidan kaç yaşında olacak? Nasıl güvenebilir? Nasıl bir fidan olmalı? Taşılı fidan mı olmalı yoksa normal fidan mı olmalı? Ve bu alan üreticimiz, bahçeyi tesis edecek olan üreticimiz kaç yıl beklemeli ki bu ürünü alabilsin? Yani ne zaman meyve vermeye başlar? Kaç yaşından sonra?
Şimdi Yeni bir bahçe sistemi kurmak isteyen bir çiftçimiz ilk başta yerini, konum olarak yerini doğru seçmesi lazım. Daha sonra fidan. Fidan çok önemli. İyi bir fidan, birinci sınıf bir fidan eğer tabi bu fidanın da uyku dönemi var. Yani uyku dönemi yaprağını dökmeden eğer bir fidancı onu söküp fidan gömüsüne dikip onu oradan söküp çiftçiye verip veriyorsa bu bir kere mantık olarak yanlış. Fidan kırağı yedikten sonra sökülür. Güzel kanalları var fidancıların. Onu şekilde kanalı orada saklanır. Ya da üretici direkt yaprağını döktükten sonra oradan alır. Tarlasını hazır eder. Bunlar çok önemli. Çünkü bunu doğru bir şekilde yaparsa biz şöyle mantık olarak söylüyoruz. Bir, doğru yer seçimi. Doğru fidan, doğru ekim, doğru budama, doğru ilaçlama. Bu sistemleri yaptığı sürece başarı sağlar. Şimdi bunda klasik ekerse 5 senede, bodur ekerse 3 senede verim olabiliyor bahçelerde. Ama tabii bu faktörler çok önemli. Şimdi kimisini abi ekiyor, bakımını bilmiyor, budamasını bilmiyor. Armutta en büyük faktörlerden bir tanesi budama, bir de ilaç. Çiftçilerimiz genelde, yani yeni yapan bahçe ekenler genellikle ilacını, budamasını bilmiyor. Budama çok önemli. Eğer bir yanlış budama yaparsanız siz diyor ki yani ben diyor bu sene meyve aldım. Sanıyor ki o seneye alacağım. Alamaz. Yanlış keserse onu 3 yıl geriye atar. O sistemde. Ağacı mesela baktığınız zaman ağaç istediğiniz şekilde budama yapılır. Ama şimdi adam güzel keser ama şu görmüş olduğunuz meyve gözlerini de atarsa hiçbir değeri kalmaz. Ağaç bomboş kendi ömrünü bir sene boyunca geçirmiş olur. Ya bu ne sağlar? Ağaç için rahat. Ağaç rahat bir nefes alır. Ah der, bu sene benim yüküm yok. Ben rahat bir şekilde sezonumu geçireyim der. Ama öyle değil. Eğer biz bu meyve gözlerini ağacın değişik şartlarına göre işte liderleri var. Mesela şu görmüş olduğunuz liderler var. Burası 3 liderdi bir bahçemiz. Bu liderlerin alt kesiminde mesela çok önemli. Biz şöyle budamada şöyle dikkat ediyoruz. Yukarıdaki dalları hep kısıyoruz. Çam tarzı. Güneş açılarını eşit bir miktarda görmesini sağlıyoruz. Çok sık bırakmıyoruz. Havalanması. Bunlar çok büyük etken yani budamada.
O yüzden yani armut, ya şeftali, elma da ya da başka bir kayısı olsun, kiraz olsun, bunların budamasında herhangi bir şey olabilir. Meyve alabilir ama armutta öyle bir şey yok. Armut tamamen çok hassas bir budama sahip. Yanlış budadığınız zaman hep geriye, hep geriye. Odunlaşır, odunlaşır, odunlaşır. En sonunda kısırlaşır ağaç. Meyve durumu azlaşır. Bir bakmışız gövde kalınlaşmış, verim az olmuş. Biz bu ağaçlarda daha çok meyve ekledikçe verim hızlandırmak için. Biz bu klasik bahçemizden dönüm başına 5 ton mal alıyoruz. Burası 6 dönüm, 30 ton mal bekliyoruz bu bahçeden. Ya 30 ton olmazsa 25 ton. 3 aşağı 5 yukarı kendimize ayarlıyoruz. Çünkü o topladığımız zaman her şey etkene bağlı. Bunun mesela şekeri geldi, zamanı geldi, hasat zamanı. Şekerini ölçüyoruz. Ha tamam gelmiştir. Bunun mesela hasadını yapıyoruz. Ama tabii sen şimdi hasatı olmayan, şeker almamış bir bahçeye girdiğimiz zaman bu bahçemizin tonaj kaybı tabii olacaktır. Suyu, şekeri önemli bu iş. Bu faktörlere dikkat etmek lazım. Bir tonajlı meyve. Çünkü diyor ki deveci cinsinden de çok iri yapar ve tonajlı bir meyvedir. O yüzden yani güzel bir meyvedir yani.
Yasin Bey, siz zaten meyve üreticisi olarak fidan satış yapıyorsunuz. Üstüne onların bakımlarını isterlerse eğer üreticilerimiz, sattığınız çiftçilerimiz bakımlarını gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
Onları yönlendirme yapıp özellikle de budamada uzman olduğunuzu biliyoruz ve budama işlemlerini kendiniz gerçekleştirebiliyorsunuz isteğe bağlı olarak.
Tabii.
Budamanın çok önemli olduğunu söylediniz. Özel bir budaması olduğunu söylediniz. Bu zaten birçok ağaç için geçerli bir şey ama deveci armutu için daha da geçerli olduğunu söylediniz.
Aynen öyle.
Yani bu budamalar hakkında bilgi verir misiniz? Kaç çeşit budaması var? Neler yapılması gerekiyor?
Şimdi ağaç fidanken aynı bir çocuk gibidir. Nasıl yön verirsen o şekilde büyür. Küçükken mesela ağacın 1 yaşında ya da 2 yaşındaki o tamamen mesela ben dışarı gittiğimde budama yapmaya gittiğimde tarla sahiplerine soruyorum nasıl sistemde. Yani ben diyor ki sana bırakıyorum. Ben kendi sistemimde eğer bodursa o sistemde büyütüyorum. Eğer ağaçları klasikse lider sistemiyle büyütüyorum. Bodursa tek lider üzerine büyütüyoruz. Bu sistemlerde budama yapıyoruz. Tabii adam mesela şimdi ilk senesi bize kestirdi. Gayet iyi. İkinci senesi bize kestirdi, gayet iyi. Tabii şimdi bilmeyen bir adam üçüncü senesi geldiği anda sistemi değiştirdi dakikada. Yani bilen bir adam devamlı kesmesi başka, bilmeyen bir adam girdiği anda başka. Ya da bilmeyen bir adam birinci, ikinci senesi kestiği anda, bilen adam üçüncü senesi kestiği anda yine sıfıra dönüyor. Başa dönmüş oluyor. Çok farklı bu budama işi.
O yüzden yani gittiğimiz yerlerde çok farklı şeylerle karşılaşıyoruz. Sonra adam bilmiyor. Tabii ben nasıl işte fidancı arkadaşlarımın sayesinde bizlere ulaşıyorlar. Biz de gidiyoruz bahçesini kesmeye diye. Kestiğimizde düzenli bir şekilde her sene gittiğimiz zaman adam memnun kalıyor. Meyve ürün oluyor. Çoğu ziraat mühendisi arkadaşımız var şimdi. Mesela arkadaşlarının bahçesini bilmiyor. Bunu daima içinden olacak. Biz çekirdekten geldiğimiz için biz bunun devamlı içindeyiz. Nasıl kesilecek, nasıl olacak, nasıl olacak? Yani biz bunların içinde olduğumuz için sistemi biliyoruz. Gerek bodur olsun, gerek klasik olsun. Bizim için önce meyve. Gittiğimiz zaman ilk başta meyveyi kollarız. Ağaçta meyve yoksa ona göre hazırlıklı bırakıp o sistemle götürürüz. Ama birinci şeyimiz meyve yani. Birinci konumuz meyve.
Peki Yasin Bey, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Rica ederim.
Eklemek istediğiniz son olarak başka bir durum var mı?
Valla şimdi biz <laughs> armudu biz yatırımımızı çiftçi olarak yastık altına değil, gördüğünüz gibi altın olarak tabir ettiğimiz deveci armuduna yatırım yapıyoruz. Bugün yani kazandığımız bütün her şeyi toprağa yatırıp toprağın üzerine de meyve ekiyoruz. Ve meyvenin sonucunda da işte görmüş olduğunuz gibi güzel kaliteli ürünleri yetiştiriyoruz. Bu ürünleri üreticimiz için, tüketicimiz için en iyisini, en lezzetlisini, en kalitesini yetiştirmek için elimizden gelen araştırmaları yaparak tüketiciye en iyi sunmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Peki Yasin Bey, fuarlara katılıyor musunuz hiç?
Evet, Bursa Tarım Fuarı'na katılıyorum her sene düzenli olarak. Geçen sene İtalya Bolzano'ya gitmiştim elma fuarına. Oradan 2-3 ay sonra şeye geçtim. Gürcistan'a geçtik. Gürcistan'a gittim. Oradaki bahçeleri gezdim. Aralık'ta da budama danışmanlığı vermek üzere Azerbaycan'a gittim. Yaklaşık 5000 dönüm araziye kurulu meyve bahçelerine. Sadece kendi branşım olan armut için budama eğitimi verdim oradaki arkadaşlara. Son olarak da Yunanistan ve Makedonya gezileri yaptık. Tarım gezileri. Oradaki bahçeleri, oradaki ziraat arkadaşlarının bahçelerini gezerek vermiş oldukları bilgileri, yurt dışında görmüş olduğum sistemleri kendi köyümüzde, kendi bahçelerimizde mümkün olduğu kadar uygulamaya çalışıyoruz. Onların Sistemi çok iyi, hani çok iyi düzeyde ama biz onlar kadar olamıyoruz. Ama onlara yakın bir düzeyde kendi seviyemizi o şekilde götürüyoruz yani.
Orada gördüğünüz sistemleri bu bahçelerde de uygulamak için elinizden geleni yapıyorsunuz.
Aynen. Şimdi işte Şubat'ta bir Almanya Berlin fuarı var. Oraya katılacağız yine. Oradaki meyve fuarı ve uluslararası Tüccar, İhracatçılar Birliği falan hepsi orada olacak. Onların hem kendi yetiştirmiş olduğum ürünleri işte pazar belki bulabilir miyiz? Çünkü biz armudu Almanya pazarımız hiç yok. Yurt dışı Avrupa pazarımız hiç yok. İşte bu şekil fuarlara katılarak, yurt dışı gezileri yaparak, tarım gezileri yaparak hem bilgi havuzumuzu genişletip burada da kendi köyümüzde de en iyisini yapmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Değerli izleyenler, bugün Bursa Ağaköy'deydik ve Deveci armut hasadını ekranlarınıza taşıdık. Bir başka programda görüşmek üzere.